Merhabalar, Git derslerinin ilkine hoş geldiniz. Bu videoda Git nedir, neden bu kadar önemli, Git'i kullanmak bize ne gibi avantajlar sağlar, bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Evet, öncelikle Git'in kendi web sitesindeki açıklamasını okuyalım. Git is a free and open source distributed version control system. Yani Git ücretsiz ve açık kaynaklı dağıtık bir versiyon kontrol sistemidir. Evet, son 3 kelime aslında en önemli kısım versiyon kontrol sistemi ve dağıtık bir şekilde çalışıyor. Versiyon kontrol sistemi nedir? Şimdi biz kod geliştirirken, kod yazarken sürekli bazı kodlar yazıyoruz, kodlar siliyoruz, işte bazı kodları güncelliyoruz. Burada yapmış olduğumuz bütün işlemler aslında küçük küçük versiyonlar olarak düşünebiliriz. Şimdi biz bir uygulamayı tek başımıza da geliştiriyor olabiliriz. Bir ekip halinde de geliştiriyor olabiliriz. Çok birden fazla ekip halinde de geliştiriyor olabiliriz. Bu durumlarda bu versiyonları kontrol etmek, bu ekleme çıkartmaları kontrol etmek çok zor bir hal alıyor. Git bunu çözmek için geliştirilmiş bir uygulama. İlk olarak 2005 yılında Linus Torvalds tarafından geliştirildi. Yani Linux kernel'ını geliştiren insan tarafından geliştirildi. Linux kernel'ı ilk çıktığı zamanlarda çok fazla insan bu kernel'a destek verdi. Yani katkı sağladı. Hem kod olarak, ekleme çıkartmalar olarak, fikir olarak katkılar sağlandı. Bu katkıların yönetilmesi ve insanların yaptıkları bu desteklerin kolay bir şekilde hem dokümante edilmesi hem de yönetilmesi amacıyla geliştirildi. Ve o günden bugüne bütün geliştiriciler tarafından, bütün şirketler tarafından aktif olarak kullanılıyor. Git'i kullanmayan şirket sayısı çok çok az. Yani büyük şirketler, küçük şirketler, bütün şirketlerde Git aktif olarak kullanılıyor. Eğer Git kullanılmıyorsa bile çok çok benzer muadilleri kullanılıyor. O yüzden Git'i öğrenmek hangi alanda yazılım geliştiriyorsanız, yazılımın hangi alanında olursanız olun çok çok önemli. Tabii Git'i kullanmak sadece bu versiyonları kontrol etmek, büyük projeleri yönetmekten ziyade aynı zamanda size bir kod yedeği de sağlamış oluyor. Yani siz yazmış olduğunuz kodlarda farklı bir şey denemek istiyor olabilirsiniz. Farklı bir algoritmayı denemek istiyor olabilirsiniz. Önceki o ana kadar yazmış olduğunuz kodları bir kenara koyup yeni bir alanda o kodunuzu yazıp geliştirip testlerinizi yapıp sonrasında isterseniz o kodu yayına alıp isterseniz önceki koda çok kolay bir şekilde geri dönebiliyorsunuz. Bu tip avantajları da var. Bunun yanı sıra Git tabii ki ücretsiz ve açık kaynak. Zaten dediğim gibi Linux'u geliştiren insan tarafından geliştirildi. Tamamen ücretsiz ve açık kaynak olarak hem kullanabiliyor hem de katkı sağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında Git'in tabii başka avantajları da var. Mesela Git yaptığı işe göre çok çok hızlı çalışan bir uygulama ve hiçbir yer kaplamıyor. Çok fazla bir bilgisayar donanımı gerektirmiyor. Çok küçük, çok minimal bir alanda çalışabiliyor. Offline kullanılabiliyor. Yani genelde insanlar GitHub'la bağdaştırıp offline kullanılmıyor, internete bağlı çalışıyor gibi düşünüyorlar. Ama Git tamamen offline bir şekilde kendi bilgisayarınızda kullanabileceğiniz bir uygulama. GitHub ve Git birbirlerinden farklı şeyler. Çokça karıştırılsa da aslında tamamen farklı şeyler. Git bizim kullanmış olduğumuz bir teknoloji, bir program aslında.
Biz Git'te bazı depolar oluşturuyoruz. Bunu bir proje olarak düşünebilirsiniz, bir depoyu. Oluşturmuş olduğumuz depoda projemizi depoluyoruz ve orada versiyonlarımızı geliştiriyoruz, uygulamamızı geliştiriyoruz. GitHub sadece bizim bu Git deposunu yedeklediğimiz, yüklediğimiz bir bulut platformu. GitLab da aynı şekilde. Tabii bunların dışında çok çok fazla avantajları var GitHub ve GitLab kullanmanın. Yani biz uygulama geliştirirken Git'i kullanıyoruz kendi bilgisayarımızda. Sonra yüklemek istersek bunu GitHub gibi, GitLab gibi platformlara yüklüyoruz. Veya birden fazla kişi bir proje üzerinde çalışacaksak birbirimizin değişikliklerini rahat bir şekilde görebilmemiz için bu tip arayüzler, bu tip uygulamalar, bulut tabanlı uygulamalar mevcut. Evet, basit tabiriyle Git tam olarak bu işi yapıyor. Yani bizim yazmış olduğumuz projeleri, yazmış olduğumuz kodları belli versiyonlarda tutuyor. Biz istersek bu versiyonlar arasında geçişler yapabiliyoruz. Ve büyük projelerde kim ne yapmış, ne zaman bunu commitlemiş, işte hangi sürüm şu anda yayında, kimler hangi uygulamayı geliştiriyor gibi gibi bütün projeyi yönetmek için kullandığımız bir uygulama. Bundan sonraki videolarda Git'i öğrenmeye başlayacağız. Git'in kurulumlarını vesairesini anlatmayacağım. Direkt kod yazmaya başlayacağız. Daha doğrusu Git'in komutlarını öğrenmeye başlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.